Bu çok önemli çünkü tüm İran siyaseti İmam Mehdi fikri etrafında dönüyor.
مهم جدا لأن كل السياسة الإيرانية تدور حول فكرة
Yani İran'ın tüm siyasi ve askeri hamleleri bu fikirden kaynaklanıyor.
الفكرة الإيرانية تدور
Mehdi akidesini anlamamız için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hulefai Raşidin, Emevi ve Abbasi devletlerini kısaca gözden geçirmeliyiz.
لكي نفهم عقيدة لابد نرجع الرسول صلى الله عليه وسلم والخلافة الراشدة والدولة الأموية والدولة العباسية.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde arkasından dört lider veya dört halife onu takip etti.
باختصار وبشكل ماذا نعرف؟ الرسول صلى الله عليه وسلم بعده أعقبه أربعة حكام، أربعة خلفاء أو أربعة رؤساء جمهورية، نظام جمهوري يعني.
Bir cumhuriyet sistemi diyebiliriz. İslam'ın ilkesi akrabalık bağına itibar etmeksizin en güçlü, en layık ve en uygun olanın yönetime geçmesidir.
المبدأ مبدأ في الإسلام الأقوى والأكفأ هو الذي يتولى دون اعتبار لصلة القرابة.
Babanın öldüğünde oğlun yönetime geçtiği saltanat sistemi yoktur.
هنالك الإسلام لم يذهب الملك جاء ابنه، يعني ليس هناك دم مقدس لعائلة.
Yani İslam'da asil bir kana sahip mukaddes aile kavramı yoktur.
فالمبدأ هو الإسلام ننظر هنا في شجرة النسب
İslam'daki ilke en liyakatli olanın yönetime geçmesidir. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeceresine baktığımızda burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görüyoruz.
شجرة النسب لما توفى أبو بكر الصديق رضي الله عنه
O vefat ettiğinde arkasından Ebu Bekir Sıddık, sonra Ömer, Osman bin Affan ve sonra Ali bin Ebi Talip geldi.
عمر بن الخطاب، ثم عثمان بن عفان، ثم علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Tabi bu isimlerin şeceresi ataları olan Galip bin Fihir'de birleşiyor.
إلى هؤلاء يلتقي في الجد غالب.
Dikkatlice baktığımızda ilk devletin ilk başkanı olan Ebu Bekir Sıddık.
إذا ركزنا سنجد أنه الخليفة الأول الأول
Akrabalık olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en uzak olan kimsedir.
هو جدا من الرسول، اتصل مع الرسول
Ataları Murra bin Ka'b'da birleşiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu olan Ali radıyallahu anhsa yönetime geçmedi.
إنما علي بن أبي طالب ابن الرسول لم يتولى الحكم.
Yönetime liyakatli olan geçiyordu ve en liyakatli olan da Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tı.
الأكفأ في هذا الوقت الله عنه طبعا هو الأعلم والأكفأ والأفضل والأفضل والأكفأ في آخره.
Tabi İslam hakkında en bilgili, en fakih, en liyakatli ve en uygun olan Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tı.
طبعا أحداث الدولة وإدارة الدولة
Tabi devlet içinde meydana gelen olayların bastırılması, devlet içindeki Ridde savaşlarının bir yıl içinde sona erdirilmesi, ardından ikinci senede İran ve Romalıların yenilgiye uğratılması ve Kur'an-ı Kerim'in toplanması gibi hadiseler Ebu Bekir Sıddık döneminde olmuştur.
الردة، ثم في خمس سنين إلى آخره. فما هو على طبعا هو مقصد بما سيدنا علي بن أبي طالب، علي بن أبي طالب قال حكم خمس سنوات، لكن في الخمس سنوات لم يتمكن من توحيد.
Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh devleti beş yıl yönetti. Ancak bu beş yıl içinde devleti birleştirememiştir.
ولي الخلافة بعد ذلك سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Ardından hilafeti Ömer bin Hattab radıyallahu anh aldı. Ayrıca Ömer radıyallahu anh da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uzaktan akrabaydı.
أيضا قريب
Atasının Ka'b İbni Luay'da birleştiğini görüyoruz.
ثم بقى من عثمان بن عفان.
Sonra kim geldi?
عفان التقى مع الرسول
Osman bin Affan. Osman radıyallahu anh'ın atası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Abdümenaf bin Kusay'da birleşiyor.
إذا القاعدة والأصول الذي يحكم عملية
Yani yönetimi devralma, idareye geçme veya devlet başkanı olma konusunda ana kural ve ilke yeterlilik ilkesidir.
الاهتمام هو مبدأ
Yönetimde yeterlilik, İslam hakkında daha fazla bilgi ve dirayet sahibi olmak esas ilkedir.
الكفاءة الإدارية والأخذ والعلم والدراية بالإسلام.
Bu şekilde de gerçekleşmiştir.
هكذا صار
Peki kriz nerede meydana geldi?
مع مقتل سيدنا
Osman bin Affan radıyallahu anh'ın şehit edilmesiyle meydana geldi.
قتل سيدنا عثمان لعبوا
Osman radıyallahu anh'ın katilleri Ali radıyallahu anh'ın halife tayin edilmesine, yani bu süreçte büyük bir rol oynadılar.
سيدنا علي ثم أخذوه معهم إلى وكان مقرهم أصبح سيدنا علي وأصحابه قتل سيدنا عثمان.
Ardından onu Küfe'ye götürdüler. Merkezleri Küfe'deydi ve Ali radıyallahu anh'ın ordusu içinde.
Sahabe ve Osman radıyallahu anh'ın katillerinden kimseler de vardı.
هنا سيدنا علي مين؟
Bu sırada halife kim olmuştu? Ali radıyallahu anh ve onun karşısında Muaviye bin Ebu Süfyan vardı radıyallahu anh.
سيدنا سيدنا علي لما دخل الحرب
Ali radıyallahu anh'la Muaviye radıyallahu anh arasındaki savaşta akrabalık meselesi gündeme gelmemişti.
مسألة القرابة، لكن في حل من الأحق بالحكم.
Yönetime kimin daha hak sahibi olduğu tartışılıyordu.
هذا طرف سيدنا علي بدأ الجدال أنه
Hazreti Ali'nin olduğu taraf onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu ve kızının kocası olduğu hakkında tartışmaya başladı.
ابن لرسول تولى، فهنا بوادر بناء حكم
Hazreti Hasan'ın yönetimi üstlenmesi, yönetici aile yapmaya çalışmanın ilk işaretleriydi.
تولى. هذا يشبه في أيامنا هذه الفكرة اللي بيقولنا حاليا مثلا على الحكم العلماني.
Tabii bu düşünce henüz netleşmemişti. Bu günümüzdeki laik esaslı devletlerin yönetimine benziyor.
الحكم العلماني يعني بيقول لما بيختلف في حاجة الأساتذة الفقهاء المحكمة لو ضابط الجيش عمل انقلاب عسكري
Laik yönetimde bir hususta ihtilafa düştüklerinde ne diyorlar? Kanun yapıcılar veya felsefeciler yüksek mahkeme diyor ki diyorlar. Bir subay darbe yaptığında Anayasa Mahkemesi başkanını getiriyor ve o da darbenin meşru olduğunu söylüyor.
واعتقد ان هو الشرعي
Anayasa ve kanunlar şöyle diyor diyerek darbeyi meşrulaştırıyor.
اي حكم لائحة لازم يصدر شرعية
Dolayısıyla her yönetimin anayasa ve kanun karşısında kendisine meşruiyet kazandırması gerekir.
لو انقلاب عسكري بيضع دستور جديد يعمل استفتاء ويبطل الشعب على الحكم.
Askeri darbe ise yeni bir anayasa ortaya koyar ve referandum yapar. Halka oy kullandırır.
هي الدستورية يبني نفسه العلماني هي يعني لا سندك من الإسلام الحكومي.
Ve varlığım artık anayasal meşruiyet zeminine dayanıyor der. Tabii o dönemde İslami meşruiyet olgusu vardı. İslami meşruiyet yönetim için İslami dayanağının olmasıdır.
فكان كما قلنا الكفاءة والدراية والإدارة والحزم والقادة العسكرية.
Bu dayanak az önce dediğimiz gibi yeterlilik, bilgi birikimi, yönetim, kararlılık, askeri liderlik ve İslam bilgisiydi.
المهم حصلت حرب بينهما ولن
Kısaca aralarında savaş meydana geldi ve bunun ayrıntılarına girmek istemiyorum şimdi.
حرب طبعا
Yapılan savaşların sonunda Hazreti Ali hariciler tarafından şehit edildi.
بعد ما في النهاية سيدنا
Ardından Hazreti Hasan ve sonra da Hazreti Muaviye hilafeti devraldı.
أصبح الخليفة وأمير المؤمنين استنادا إلى أن هو
En güçlü ve liyakatli olma ilkesine dayanarak müminlerin emiri oldu. Hulefai Raşidin'in yönetimi üstlendiği felsefenin aynısıydı.
نفس فلسفة الخلفاء. المهم معاوية استمرت ابن يزيد، يزيد انتقل إلى معاوية
Özetle Muaviye radıyallahu anh'ın ailesinin yönetimi oğlu Yezid'e kadar devam etti. Yezid'den ikinci Muaviye'ye veraset şeklinde devam etti.
في توريث، لكن هذا التوريث ليس على فلسفة دينية، يعني لم يقولوا الرسول صلى الله عليه وسلم نحن دم مصطفى، نحن في حديث يقول متوارث، القرآن يقول أو لم يقل نحن نحكم لأننا الأقرب للإدارة ومصلحة
Ancak bu veraset dini bir düşünce esaslı değildi. Yani Hazreti Peygamber bunu vasiyet etti. Biz asil bir soydan geliyoruz. Bir hadis-i şerifte iktidarı bizim üstleneceğimiz yazıyor. Kur'an'da yönetime bizim geçeceğimiz yazıyor gibi bir şey söylemiyorlardı. En güçlü ve liyakatli ayrıca Müslümanların maslahatı için, en uygun olduğumuz için biz yönetmeliyiz diyorlardı.
القاعدة الموجودة فيه ولكن المعارضة لهم بتقول لا ينطبق عليكم هذه القاعدة.
Hulefai Raşidi'nin hilafetinde de aynı kural geçerliydi. Ancak onlara muhalif olanlar bu kaide sizin için geçerli değil diyordu.
ما أراد ذلك فيترك الحكم ويقول أيها المسلمون اختاروا،
Böylece ikinci Muaviye yönetimi bırakacak ve ey Müslümanlar istediğiniz halifeyi seçin diyecekti.
يفشل الخليفة، وتحصل حرب أهلية خمسة عشر.
Müslümanlar halife seçiminde başarısız olunca aralarında on beş yıl süren bir savaş meydana geldi.
هنا ظهر شخص
Bu esnada Beni Ümeyye'den Mervan adlı bir şahıs ortaya çıktı.
يعني أهل يحكم،
Yani Şam halkı Emevi ailesinden yönetecek birini bulamayınca Mervan adlı bu şahsı getirdiler.
وهو الذي حكم.
Bu arada Mervan Medine-i Münevvere'de yaşıyordu.
وبعد كده الأموية
Yönetime Mervan geçti ve ondan sonra da Emevi devleti düşene kadar onun neslinde devam etti.
تسقط الدولة ويحكم بعض.
Ve torunları arasında mücadeleler baş gösterdi.
طيب هذه المعارضة تريد أن تحكم المعارضة لبني
Her rejimin muhalifleri vardır. Onların muhalifleri de başka bir yönden dolaşarak bir lider aramak istiyorlardı.
ليس هم لا يملكون السند الدول
Beni Ümeyye'nin muhalifleri Kendileri için İslam'dan bir dayanak bulamıyorlardı.
وهو
Böylece Asil Kan isminde sahte bir mesnet uydurmaya başladılar.
كبير، هو
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam peygamberi olduğundan büyük bir konuma sahipti.
فنحن حول ذرية أو أقارب الرسول.
Dolayısıyla İslam peygamberinin en yakını olmalı, peygamberin zürriyeti veya akrabaları etrafında dolaşmalıyız dediler.
هو النبي صلى الله عليه وسلم هو جد
Tabi burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle Muaviye radıyallahu anh arasında da bir akrabalık var.
عم
Ve onun kız kardeşi Remle ile evliydi.
ابن عم
Ayrıca Hazreti Peygamber'in atası Abdümenaf Muaviye'nin de atasıdır.
حزب المعارضة
Yani Hazreti Peygamber Muaviye'nin amcası diyebiliriz.
ندعو أن
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Ebi Talib'in amcasının oğlu.
الميراث
Böylece muhalifler o dönemde yönetim ve hilafetin Emevi devletinde olduğu gibi verasetle olması çağrısını yapmaya başladılar.
الرضا من آل محمد، الرضا يعني من يرتضيه من آل محمد.
Ancak bu verasetin Ali Muhammed'in rızasıyla olmasını şart koştular.
المعنى عدد الله آل محمد ذرية.
Yani insanlardan ve Müslümanlardan buna kim razı gelecek diyorlardı. Aslında Ali Muhammed sahabedir. Ancak bunun anlamını tahrif ettiler. Ve özellikle de Acemler Arapça bilmedikleri için Ali Muhammed onun soyu veya ailesi demektir diye iddia ettiler.
هذا الكلام آل فرعون مسألة مذكورة
Tabi bu söz yanlış. Daha önce Kur'an-ı Kerim'de Ali Firavun kavramının, Firavun ordusu anlamında, Ali Lut kavramının Lut'a iman edenler manalarına geldiğini söylemiştik.
محمد.
Al kelimesi Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor.
فيقول حتى إيه
Peki bunun neticesi ne oldu? Böylece Hazreti Peygamber'in akrabalarından birine gideceğiz ve onu seçeceğiz dediler.
اسمه أبو جده مين؟
Peki bu rolü kim oynayacaktı?
العباس
Ebu'l Abbas el-Seffah adında biri.
هو عم الرسول.
Ebu'l Abbas el-Seffah'ın dedesi kimdi?
طالب خالد العباس
El-Abbas. El-Abbas'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakınlığı neydi?
الرسول خلف أبو طالب.
Peygamberin amcasıydı. Abdülmuttalip El-Abbas'ı Abdülmuttalip El-Abbas'ı dünyaya getirdi.
المهم العباسية اللي
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi olan Abdülmuttalip, Abdullah'ın babasıydı.
هيكون النتيجة
Özetle El-Abbas'a nispet edilen Abbasi devleti ortaya çıktı. Sonuç olarak burada yönetimin meşru olması konusunda yeni bir teori ortaya çıktı.
هي
Bu teori de yönetimin meşru olmasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakınlık derecesiydi.
آل العباس هم معارضة للدولة العباسية ويسموا الحزب.
Abbasiler Hazreti Peygamber'in amcası El-Abbas'ın torunlarıdır.
المعارضة إذا نلتف خراب دم
Abbasi devletine muhalif başka bir grup ortaya çıktı. Dolayısıyla onlara muhalif olanlar, hayır, kan bağı olarak Peygamber'e en yakınının etrafında toplanacağız dediler.
ظهر حزب العلويين نسبة يقول لك
Böylece Ali radıyallahu anh'a nispetle Aleviler adlı bir grup ortaya çıktı.
العلويين أحفاد علي شجرة سياسة كل هذا لا يستند دينية، يعني
Tabii Alevilerle bugünkü Alevileri kastetmiyoruz. Beyti Alevi, Alevi şeceresi veya Aleviler adında, yani Ali'nin torunlarının destekçileri adında bir grup vardı.
من علي هذا القبيل
Ve yönetimin Ali'nin torunlarının hakkı olduğunu iddia ediyorlardı.
ما الدين قرآني الإسلام، يقول هذا النبي لكن لا يقول الإسلام هناك الدين
Bu hiçbir dini meşruiyete dayanmayan bir siyasi mücadeledir. Resulullah Ali'nin yönetmesini emretti ve benzeri şeyler söylemiyorlardı.
الإمام يقول أنا لا يقول الإسلام آية قرآنية،
Sadece onun en üstün olduğunu iddia ediyorlardı. Örneğin Ürdün kralı ben Haşimoğulları neslindenim diyor.
لكن الآخر لا في آية
Ancak hadiste yönetimin Beni Haşim'de olacağı zikrediliyor diye söylemiyor.
الناس
Ancak İran hayır, Kur'an-ı Kerim'de yönetimin bizde olması gerektiği hakkında ayet ve hadisler var diyor.
طيب هيحصل إيه؟ هيحصل نزاع بين العباس
Umarım hikayeyi anlamışızdır. Peki bunun sonucu olarak ne meydana gelecek? Böylece bir anlaşmazlık ortaya çıkacak. El Abbas'ın kolu olarak Ebu'l Abbas el-Seffah halife olacak.
فرع عن علي ولاد الحسن.
Ardından Ali radıyallahu anh'ın kolu olarak oğulları Hasan ve Hüseyin'in çocukları ortaya çıkacaktı.
المعارضة سوف تطلب منه
Muhalifler bunların torunlarına giderek gelin bize önderlik edin, önder arıyoruz demeye başlayacaklardı.
البعض رفض فيها.
Bunların birçoğu reddetti ve bazıları kabul etti.
هيؤدي هذا إلى إنشاء دول شيعية.
Bu Şii devletlerinin kurulmasına yol açacaktı. Burada siyasi Şii ve Şiileşmeden bahsediyoruz.
وهنا نتكلم عن الشيعة التشيع ليس ونأتي للتشيع العقائدي هو
Yoksa akide olarak ayrışmış Şiilerden bahsetmiyoruz. Bugün İran'da mevcut olan ideolojik Şiiliğe geleceğiz. Bu haritada birçok devlet ortaya çıkmıştı.
فهنا في هذه الخريطة دويلات كثيرة، مثلا واحد من أولاد رسول الناس يريدون خلع يلتفون حوله ويقولون
Örneğin Hüseyin radıyallahu anh'ın torunlarından biri Mısır'daydı ve insanlar Mısır'daki valiyi azletmek istiyorlardı. Böylece onun etrafında toplanıyorlar ve artık emirimiz ve devlet başkanımız sensin diyorlardı.
أو هو يفضل،
Ya da kendisi yönetimi arzulayan biri de olabilirdi.
وبيصبح نسب هو وبعد كده وهكذا. فقامت دويلات
Böylece nesebi en büyük dayanak haline gelmişti. Böylece siyasi Şiilik ilkesine dayalı birçok devlet kuruldu.
التشيع السياسي.
Bu Şii grupların birinde itikatla ilgili bir sorun meydana gelecekti.
هيحصل
Bu grupta on iki imam inancına bağlı bulunan günümüzdeki İranlı Şii grubuydu.
حصل عندها هنا اللي هم الشيعة الإيرانيين الاثنى عشر الشيعة لكنهم لا يسيطر
Onlar da bu Şii gruplarından biriydi. Ancak bugün tüm dünyayı kontrol ediyorlar veya günümüzde Şiileri onlar temsil ediyorlar.
هم يقولون ان الإمام سيدنا علي، ولما الحسن
Onlar şöyle diyorlar: İmam Efendimiz Ali'dir. O vefat edince ardından oğlu Hasan ve Hüseyin.
العابدين محمد موسى علي ثم الحسن
Sonra oğlu Ali Zeynel Abidin, Muhammed el-Bakır, Cafer, Musa, Ali, Muhammed Ali ve sonra Hasan el-Askeri.
خلاص. ثم مجموعة من الناس
Mısır, Mağrip, İran ve Türkiye'nin güneyinde vesaire.
في مصر، المغرب، في إيران، جنوب غيره، بيلتفوا حول زعيم قد يكون من أولاد الحسن أو يكون واحد عادي، ويصنع دويلات والطلاب.
Abbasi Devleti'nin yönetimine karşı çıkan her grup bir liderin etrafında toplanmaya başladı. Bu lider Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'ın torunlarından veya sıradan bir insan da olabiliyordu. Böylece kendileri için Tolunoğulları ve Eşidiler gibi küçük devletler kurdular.
المهم مثل هذه الفرق الشيعية كان
Kısaca bu Şii grupların iddiasına göre onların imamlarından ve etrafında toplandıkları şahıslardan biri de Hüseyin radıyallahu anh'ın neslinden Hicri iki yüz altmışta vefat eden Hasan el-Askeri'ydi.
يقولون الحسن العسكري من نسل توفى سنة، وهذا الحسن العسكري هذا ليس له أي أبناء، وهذا معروف ومكتوب في
Hasan el-Askeri'nin hiçbir çocuğu yoktu ve bu bilinen ve tüm Şia kitaplarında yazılan bir şeydi. Genç yaşta, yani yirmi altı yirmi yedi yaşlarında vefat etmişti.
ومات في سن الشباب تقريبا ستة وعشرين سنة أو سبعة وعشرين سنة،
Burada Şii gruplar şaşırıp kaldılar.
في يد فرقته
Zira her imamın çocuğu olacağına ve imametin kıyamete kadar devam edeceğine inanıyorlardı.
النحو إلى يوم القيامة.
Bir anda imamın ne erkek ve ne de kız çocuğu vardı.
فجأة الإمام ليس له لا ولد ولا بنت.
Ya bu gerçeği değiştirmeniz ya da teoriyi değiştirmeniz gerekiyordu.
فهنا إما إنك تغير الواقع أو تغير النظرية.
Bazıları bu teoriyi değiştirerek bunun yanlış olduğunu söylediler ve bunu reddederek Sünniliğe döndüler.
في ناس غيروا النظرية غلط وقروا بيها وعادوا للسنة، وفي قالوا لا نفترض أن له ابن،
Bazıları ise hayır, onun bir oğlu olduğunu kabul edeceğiz. Olduğunu varsayacağız dediler.
نفترض أن هذا الابن مختلف،
Yani oğlunun varlığını hayal edin dediler. Ardından bir önceki bölümde gösterdiğimiz gibi Irak'ta bir mağara
نفترض أن هو يتبع الشأن ومرات العراق.